Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum şimdiden. 17 Mart 2024 itibariyle altını her yönünden değerlendireceğiz. Tüm detaylarıyla birlikte tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı tüm ayrıntılarını izah ederek değerlendireceğiz. Tabii altında kısa vadede aşağı yönlü bir hareket beklentimiz vardı. Stop seviyelerine yaklaştık, hatta dayandık, bekliyoruz. Kısa vadede dikkatli olalım. Şöyle günlüğe de zaten geldiğinizde bu noktalarda ilk dikkat edeceğiniz mevzu şudur. Başladığı nokta, yani koptuğu nokta neresi? 2030'lar. Buraya bir çizik atacaksınız ve bakacaksınız. Aşırı bir primlenme var mı? Var. Kabaca %10 diyebileceğimiz bir primlenme var. Bu da baskı altında ilerleyen altın için önemli bir referans noktasıdır. Direnç bölgemiz şurasıydı. İlk geri çekilmelerde 2150'lere doğru hareketleri takip edeceğiz arkadaşlar. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı izah edeceğiz birazdan da. Tabii alım için bence acele edilmemeli diye düşünüyorum. Saatlik bazlara biraz daha geldiğimizde, yani daha kısa vadede neler olabilir sorusuna, burada da takip ettiğiniz gibi destek hattı burası. Bu hat önemli. 2220'ler gibi karşımızda duruyor. Hatta 2215 lira gibi. Bölgenin altında temas bölgemiz 2160'lar, 2150'ler ama bölgenin altı biraz daha zaman kaybına bizi götürür. Şu an için bu şekilde takibimizi yapalım. Göstergelerimiz özellikle aşağı yönlü bayılma içerisinde, bunu söyleyeyim. Aşırı alım bölgelerinden uzaklaştı ve şöyle 5 saatlik bazlarda da formasyonlar oluştu. Dikkatli olun. Günlükte de aşırı yükselmiştik, uyarmıştık bu hareket dinlenmek zorunda diye. RSI 90 seviyesine geldi. MACD'ye şimdi sata dönmeye çalışıyor. Bu detayı da unutmayalım. Hemen hızlı bir şekilde neye bakıyoruz arkadaşlar? Ortalama değerlerimize. 5 tane ortalama değeri inceleyeceğiz ki önümüzde bizi ne bekliyor bir görelim. Şöyle günlükte de grafiğimiz açıkken hemen 9 günlük mavi renkte, siyah renkte 20 günlük ortalama değerimiz arkadaşlar. Daha doğrusu buradan hareketin gidişat yönünü daha net bir şekilde belirleyebilirsiniz. Yani bu ortalama değerlerin görevi neydi arkadaşlar? Fiyatı mıknatıs gibi kendisine çekme özelliğiydi. Yani fiyat bu hareketli ortalamalardan uzaklaşır ise dikkat. Şimdi o noktalardayız. Bu kısa vade uyarıları alım yönünde ilgilenen arkadaşlar varsa onlar için de acele edilmemesi gereken bir görüntü. 9 günlük ortalama değerimiz 2200 liralardan geçiyor. 20 günlük ortalama değerimiz ise 2150. Geçmişe de şöyle baktığımızda özellikle 1600 lira seviyelerinden itibaren siyah renkteki 20 günlük ortalama değerimiz referans olarak karşımızda duruyor. 2250 kısa vadede az önce de belirttiğimiz gibi önemli bir nokta. Şuradaki direnç hattı artık desteğe döndüğü için burayla da bağışıyor. Yani bağdaşıyor pardon. Burası önemli. Dikkat edelim. Ha, bölgenin altına girer isek o zaman biraz daha zaman oynayan işler görürüz. Altın yavaş ilerler kardeş. Bunu unutmayalım. Sert gittiğinde gaza gelip 3-5 kuyumcunun lafıyla hareket ederseniz bunlar başınıza gelir. Şimdi burada 5 saatlik bazlarda dikkat çeken ayrıntılar var. Daha doğrusu bozulmalar var. Bu konuda sizi biraz daha arkadaşlar şöyle dikkatlice geçmiş hareketli ortalamalara da baktığınızda zaten 2050-2060'lardan itibaren, hatta 2030'lardan itibaren başlayan yükseliş trendi siyah ve mavi renkteki bu çizgileri de artık bozulmalar görüyorsunuz. Yani hareket aşağı doğru bayılıyor. Umarım aklınız başınıza gelir ve çok fazla gaza gelmeden tek bir noktada altına yüklenmezsiniz. Bence altından ziyade eğer çok uzun vadeci tek bir kalemde altını değerlendirmek istiyor iseniz bunu bence %50 gümüşle arkadaşlar detaylandırın derim. Son günlerde, özellikle son aylarda da bakıldığında altın gümüş rasyosu önemli. Oradaki aradaki değerleme oranı da şu anda altında çok yüksek görülüyor. 90 dolar seviyelerindeyiz. 30 dolardan başlayan hareket 90 dolara uzandı. Yani bunun sürdürülebilir olması çok uzun vadede biraz zaman alacak gibi duruyor. Benden söylemesi. Ons tarafında da gördüğünüz gibi hareketler artık aşağı yönlü biraz destek arayışında. Ortalama değerler açıldı. Bunlar birbirine yaklaşmak zorunda. Normal kısa vade seviyelerinden uzakta görülüyor. Ama aylıkta bakıldığında tabii bunlar yanıltıcı olabilir. Çünkü her bir mum bir ayda oluşuyor burada da. Evet, şöyle bir takip ettiğimiz hattımız var. Bu uzun vade arkadaşlar. Takip ediyoruz burayı. Bu ay itibariyle 2130'ların altında kapatır isek biraz daha zamana oyalanacağız. Bilginize. Anca bir kur atağı, kur şoku görür isek sert hareketler gram bazında takip edeceğiz. 2200-2300 aralığı gram bazında takip ettiğimiz kısa vadede, yani bir 3 ay vadede iyimser noktalarımızdı. Geldik buraya. Şimdi buradan bir kar realizesi gayet normal. Abartmaya gerek yok. Çok yüksek beklentilere girmeye de gerek yok. Zaten seçim sonrasında da bir kur şoku vesaire ben beklemiyorum. Bekleyen varsa gitsin enayi gibi döviz almaya devam etsin. Benim görüşüm bu. Bu yorumdan da arkadaşlar rahatsız olan varsa kusura bakmasın. Benim görüşüm bu. Böyle bir dönemde gidip döviz almak gibi bir saçmalığa bence yatırım işiyle ilgileniyorum demesin kimse. Yani böyle bir işi zaten yapıyorsa yani bu analizleri, hatta bizim kanalı hiç takip etmez çünkü onu üzer bu kanal. Bunu da söyleyeyim. Gidişat böyle arkadaşlar. Biraz dinleneceğiz. Şöyle burada da saatlik bazlarla baktığımızda 2100, ilk etapta 2150 dolar, sonrasında 2100 dolar seviyelerine doğru geri çekilmeler gelecek. Anlaşılmayan bir durum yok diye düşünüyorum. 10 yıllık tahvil faizleri de zaten bizi uyarıyor burada. Şimdi burada dikkat edeceğimiz ayrıntılar var demiştik. Önceki altın videolarında da bunu değerlendirdik. Arkadaşlar burası durmuyor. Enflasyon üzerinde bir getiri sunuyor. Yani garanti bir getiri. Güvenli liman şu anda burası gördüğümüz kadarıyla. Direnç seviyemiz belli. 4.35. Şöyle de çizelim burayı. Kalınlaştıralım. Ortalama değerlerimiz de açık. Hatta biraz belirginleştirelim bunu. Şöyle, bu da olmadı. Kırmızı yapalım. Evet. Anlatmaya gerek yok. Bölgenin üzerinde tekrardan %5'lere doğru hareket kopacak gidecek. Göstergeler pozitife dönüyor. Sinyaller geliyor. Uyarılar bizi ciddi derecede rahatsız edebilir ama bazı gerçekler acıtır arkadaşlar. Şöyle bir formasyon var. Yani harika bir fincan kulp denilen formasyon. Burada altın yatırımcısı dikkat edecek. Biraz önce konuştuğumuz rakamlar çok iyimser kalabilir. Bakın bugün gram tarafında 100-150 lira makas aralıkları oluşuyor. Kuyumcular çarşılarında, piyasalarında. Bu kadar riski göze almayın bence. Yani bir gözünüzü açın. Bakın burada pozisyonlar yanlış yapılıyor altın tarafında. Borsadaki pozisyonlarını çözüp altına, kriptoya gidenler şimdi işte benim söylediğime yine işte geliyorsunuz. Mevzu bu. Ben buradaki gidişatı yukarı yönlü bekliyorum. Dolar endeksinde de iyi görüntüler görmüyorum altın adına. Orada da yukarı yönlü arkadaşlar şu an 103,5 seviyelerindeyiz. 104'leri zorlayacağız ama buralar bence çok takılınacak seviyeler değil. Tekrardan 110'lara doğru hareketlerimiz takip edilecek gibi duruyor. Benden söylemesi. Zaten formasyon içinde formasyonlar da oluşuyor. Şöyle ortalama değerleri de kapatayım. Şuradaki hareketi zaten takip ediyorsunuz. Burada ne vardı? Daha önce bir takip ettiğimiz yine bir formasyonumuz vardı. Bir ters obo formasyonu, tobo dediğimiz devreye girdi. Tekrardan bölgenin altına girdi ve dönüş mumları ile birlikte toparlandı ve tekrardan güvenli bölgede. Kısa vadeli de direnç hattı burası. Ve burayı bakın, üçgen var burada. Üçgenin altına bir ihlal yapıyor. Burada bize altını iteliyorlar. Kuyumcular burada Celalleniyorlar, öyle söyleyeyim. Kuyumculara kızdığımdan vesaire değil. Siz piyasayı okuyamıyorsunuz. Benim kızdığım nokta bu. Direnç seviyemiz de burası. Tamam mı arkadaşlar? Daha önce alıcı satıcı pazarlığının yapıldığı bölge burası. Bakın bunu ben hisse senedi özel grafiklerde de hep izah ediyorum size. Daha önce alıcılar burada hep test edilmiş. Artık bir satıcı bir alıcı derken satıcılar devreye giriyor. Demek ki burada bir satıcı var. Şu an burası aşılır ise dolar endeksinde 105.60'lar kabaca, o zaman işler sıkıntıya girecek. Yukarı doğru bir katlama oluşacak. Yani buradan yukarı hareket 110'lara doğru gelecek. Anlaşılmayan durum yoktur diye düşünüyorum. Yukarıda neresi var şimdi? Abi sen yukarı diyorsun da yukarıda tamam 110'larda ne var? Yani buralar bize nerelere götürüyor derseniz. Arkadaşlar 110'lar dedik ama yani 115-120'lere doğru da bu hareket uzama eğilimi içerisinde, bunu da söyleyeyim. Bakın burası da şöyle günlüğe alıp sıfırlayayım, daha net bir şekilde görürsünüz. Bu da bir üst noktadaki alıcı satıcı grubunun pazarlık noktası. Yani ben bu şekilde tabir ediyorum. Siz yine de temkinli duruşa devam edin. Genel görüntüler hiç de hoş değil. Haftalıkta toparlanıyoruz. Yani yılın son çeyreği hatta yılın ikinci yarısından itibaren takip edeceğiz demiştik ama şöyle bir hareket var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu yukarı açılır ise altındaki baskı süreniz sizi ezebilir. Daha yılın ilk çeyreğindeyiz. İlk çeyreği de bitmedi. İkinci yarısından sonra yılın son çeyreğine takibimizi yapacağız dedik. Bakın bu çalışacak diye bir şey yok ama takip edeceğiz. Görüntüler hiç de hoş değil. Fed'in kararını bekleyeceğiz. Yine önümüzdeki hafta itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararı önemli. Sanki piyasada bir parasal bir gevşeme yapılacakmış gibi bir beklenti oluşturuluyor ama neyin ne olacağı belli. Ben o kadar rahatım ki hele hele ki borsa için yani inanılmaz derecede bir rahatlık seviyesindeyim. Bugünler hep bize ders. Umarım pişman olacağınız işler yapmazsınız. Tabii benim söylediğimle siz al-sat işlerine girmeyin. Tavsiye niteliği olarak da algılamayın. Herkes kendi riskini kendisi alacak ya da gidecek danışmanlık hizmetini alacak, sözleşme çerçevesinde parasını ödeyecek babalar gibi. Ama ben burada bir analist olarak benim gördüğüm işler altın yatırımcısı için çok da iyi değil. Evet, kısa vadede gitti mi gitti. Ama aması var. Burada göstergelerimiz aşırı şişti. Bunu söyledim. Altın da zaten uzun vadede takip ettiğimiz kanal hareketinde biliyorsunuz. Hemen kısaca orayı da bir kere daha şöyle çizeyim. Hatırlatma adı altında.
Bu hat önemli. Bu hattın içinde dalgalandığımız sürece, gidip geldiğimiz sürece, destek dirençlerine uyulduğu sürece buradan bu enflasyonist ortamda para kazanamazsınız. Ne zaman kanalın üstüne hareket gelir ve kalıcılıklar görülür, o zaman o günün şartlarında, o günün enflasyon rakamlarının karşısında paranız fazlasıyla değer kazanır. Bu da size bir sinyal niteliğinde bir analiz olsun. Aksini iddia ediyorsanız evet, altın yükselir. Ama paranız bir yandan da erir. Görüntü bu. Benim 17 Mart 2024 itibariyle altın analizim bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir diyeceğim ama olumsuz analizleri genelde sevmezsiniz. Gelin, hisse senedi özel analiz bölümümüz var. Ne oluyor, ne bitiyor bir görün kardeşim. Nasıl ilerliyoruz bir görün. Bir aydan bir şey kaybetmezsiniz ve emin olun zaten gelen bir daha da ayrılmak istemeyecek. Çünkü eğitimin kralı burada. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı izahlar yapıyoruz. Ama ne kadar doğru bir noktada olduğumuzun da kanıtı zaten görülecek. Mart'ın 15'i 20'si gibi artık son pozisyonlarımızı değerlendirmeli izlemiştik. Önümüzdeki hafta Cuma bu işi noktalayacağız arkadaşlar. Yani piyasa noktalayacak. Ben de kendi açımdan hisse alımlarımı artık noktalayacağım. Ve sonrasında da arkamıza yaslanıp analizlerimize devam edeceğiz ve piyasayı izleyeceğiz. Çok sürpriz gelişmeler olduğu sürece tekrar tekrar hızlı hızlı değerlendirmelerimize yine devam edeceğiz. Tabii çeşitlilik anlamında hisse senedi bölümü hep canlı olacak. Bunun bilgisini veriyoruz. Haftada en az 2 video. Bugünlük böyle. Yarın görüşmek üzere. Ekstra oynak, volatil bir hafta bizi bekliyor. İyi hazırlanın. Sakin olun. Soğukkanlılığınızı koruyun. Daldan dala zıplamayın. Bir kez daha yasal uyarımızı yapayım. Anlattığımız içerikler tavsiye niteliği değildir. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.